Didim Efeler Mahallesi arkadaşlar. Size bu evi tanıtmaya çalışacağım. Fiyat 12 milyon 750 bin TL. 12 milyon 750 bin TL. Köşe başıdır, önü parktır. Köşe başı detayını unutmayın. Önü park. Denize 2 kilometre uzaklıkta, şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne de yakın. 150 metre kapalı alanı var. Arsası da 250 metre civarında arkadaşlar. Yeni sıfır bir ev. Zemin katta salon, mutfak, bir oda, bir banyo var. Yukarıda da 3 oda var, 2 banyo var. Odanın bir tanesinin içinde de banyosu var. Ebeveyn banyolu ve bu taraf binanın uzun cephesi yola bakıyor. Karşı tarafta park. Yani uzun cephesi parka bakıyor. Burası araç otoparkı için. Burası da normal giriş için. 12 milyon 750 bin TL. 12 milyon 750 bin TL'den pazarlıkta var. Bahçe böyle devam ediyor. Bu kamelyanın buraya kadar arkadaşlar. Buradan sensörlü yandı. Buradan çelik kapıya giriliyor arkadaşlar. Buradan çelik kapıya giriliyor. Yeni sıfır. Yukarılar mantolama yapılmış. Buralar dekoratif sıvalar, panjurları var. Aplikler, aydınlatmalar güzel. Çatı çelik çatıdır. Efendime söyleyeyim, böyle havuza doğru gidiyoruz. Havuza doğru gidince burada bir kamelya alanı da olabilir. Bence uyumlu olur. Diğer tarafta yol. Yani doğu tarafı yol, güney tarafı yol, güney doğu cepheli bir ev. Burası da havuz başında bir gölgelik yeri olarak tasarlanabilir. Ya da güneşlenmek istiyorsanız gölgeye gerek yok. Havuzun kendisi de burada arkadaşlar. Havuzun kendisi de burada. Biraz espri de yapmak istiyorum ama bazen de işime bakmak istiyorum. Havuz da bu arkadaşlar. Havuz da bu. Binanın cephesini bir daha Ronay tarıyor size. Ronay burayı da bir tara. Taş duvarların üstüne güzel perfojeler yapılmış. Mahremiyet anlamında güzel bir yer. Fiyatta 12 milyon 750 bin TL'den pazarlık var. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yakın. Denize 2 kilometre Didim Efeler Mahallesi'nde. Ve burası da işte bir düş yeri. Dilerseniz bir camla çevirir misiniz? Çünkü köşe başı zaten önü park. Kimse yok karşınızda. Bu taraf yoldan sonra bir ev var. Burayı gösterdik. Şimdi bize bir öğretmen abimiz Varto'da görev yapmış. Varto'ya selam görev yapmış. Diyor orada bilmem ne ağa vardı diyor. Hiçbir şey yoktu diyor. Zorlanıyor diyor. Çünkü insanlar, köylü insanlar geçinemiyor, zor. O zaman çok eskiden. Ama diyor köy meydanına gelince kürdan alıyordu, dişleriyle oynuyordu. Diyordu affedersiniz lanet gelsin keçinin etine diyordu. Lanet var goşte kare diyormuş yani. Hocam öyle diyor, Hasan Hoca. Diyor halbuki evde vallahi ekmek yok ama diyor böyle köy meydanına gelince insanlar böyle geziyor ya diyor. O da işte dişiyle oynuyor sanki keçi eti yemiş, kurdanla çıkarıyor diyor lanet gelsin keçinin etine ya, bu ne biçim et. Oysa eti yok yani.
Dolayısıyla bazen de birileri ev mev beğenmiyor. Keşke para olsa da vallahi herkes alır. Yani bazen bizimkiler de öyle ve merhaba ev. Evler başımızdan çok çok güzel. Bazen ev tanıtıyorum ya, o Hasan Hoca'nın lanet gelsin keçinin etine, halbuki keçi eti nerede bulsun, yemiyor. Ama konuşulmaya gelince diyor lanet gelsin keçinin etine. Bazen bizimkiler de ev mev beğenmiyor diyor. Bu ev ne? Valla olsa öyle bir alırsın. Merhaba ev. İyi günler ev. Yekta abi sana selam. Serpil abla sana da selam. Acun abi de valla sen yoksun. Evet arkadaşlar, burası da evin girişi. Bu portmantoyu göster. Portmantoyu da göster. Bizim Mustafa abi de var. Bu da iyi bir arkadaşımız. Didim'de bir yerde bürokrattır, bir şeydir. Ona da selam. Çünkü biz iş yapıyoruz. O bir yerin başkanıdır falan. Dün dedim sana da selam göndereyim. Gönder dedi. Çok videolarını izliyorum. O yüzden senin hani bürokrat olduğun için ismini söylemiyorum. Şimdi bizi siyaset miyasete bulaştırmasınlar. Ve Mustafa abi sana selam, değerli insan. Arkadaşlar koridorumuz bu. Burada banyoyu gösterdik. Çelik kapıdan geldik. Ronay. Önce salonu gösterelim. Ve odayı göster. Hadi yüzün bu tarafayken. Burası da neyimiz? Zemin katta odamız. Yaşlılık var, elden ayaktan düşmek var, dizlerde kireçleme, kıkırdaklar erir. Ondan sonra lazım olur bu. Ve sevgili arkadaşlar, aha burası da birinci odamız. Birinci odamız bu. Bakın kapılar, lake kapı 12 milyon 750 bin TL'den pazarlık var. Panjurları var. 150 metre civarında. Rona iyice tara odayı. Evet, tarama yap, tarama yap. Isıtma şekli için kalorifer peteklerinin boruları döşeli. Neydi? Bir şey daha vardı ya. Ne vardı ya? O duvara montaj edilen klimalar, klimaların altyapıları var. Ben de iki tane yaptım. Elektrikçi sağ olsun Nail yapmamıştı. Sonra kırdık döktük. Bak insanlar yapıyor. Mecbur kaldık, klima taktık. Samsung marka. Bizim de iki tane ufak evimiz var. İşte bak bunlar güzel yapmış. Yani bazen bunların yerini yapmadan buattan alıyorsun, kırılıyor, dökülüyor. Yani onlar da hap hazır arkadaşlar. Burası da salonumuz. Salonumuz da bu. Salonumuz da bu. O yüzden adam keçi eti bulamıyor. Evinde zor ekmek var. Gururlu bir adam. Ama köy meydanına gidiyor. Diyor kurdanla dişiyle oynuyor diyor. Lanet gelsin keçinin etine. Ben nereden yedim diyor. Bazen de ev tanıtıyorum. Ya adam aslında <laughs> vallahi bir insan hissediyor. Parası yok diyor. Bu böyle ev mi olur? Hayda. Arkadaşlar burası da salon. Salon da bu. Salon da bu. Salonumuz da bu değerli arkadaşlar. Evet, sonra mutfağa yüzümüzü çevireceğiz. Mutfağa yüzümüzü çevireceğiz.
Çünkü orijinal dilinde keşke herkes bilseydi. Lanet lanet duvarı goşte kari deyince çok güzel oluyor. Bir de kahkaha atarsınız. Ve burası buzdolabı yeri. Burada işte bir şey konulur buraya. Ufak terekler var. Ta yukarıya kadar çıkıyor. Mikrodalga. Bu çimson tezgahı arkadaşlar. Buraya da su mu dökülmesin diye hanımefendiler müzdarip olur. Dolap çürür mürür bir şey olur. Yerlere dökülür. O yüzden bir çıta gibi olmuş burası. Mutfak böyle. Burası bulaşık makinesi. Burası da ocak üstüne dablumbaz geliyor. Buraya da bir kitaplık. Benim de bir kardeşim var. Evin her tarafını kitap yapmış. Acaba okuyor mu bilmiyorum. Bu da kitaplık olarak düşünelim. Evet, düşünelim. Televizyonda herhalde buraya düşünülür değil mi Ronay? Buraya düşünülür. Buraya da koymuşlar. Buraya da koymuşlar. Buradan da havuz başına çıkalım. İstersen bir daha geri geliriz. Lanet gelsin keçinin etine diyor işte. Aha. Burası da böyle. Burası da böyle. Evet. Burası da böyle. Değerli arkadaşlar, şimdi bu katı bitirdik. Bazen de öyle iyi insanlar var ki arıyorlar, herkes iyi. Ben kimse iyi mi, o iyi, bu iyi değil diyemem ama ya bazı adamlar çok iyi. Dün biz petrole gittik. Bu merdivenlerin şeyleri de iyi. Ben böyle tam pompaya doğru gidince bir tane araba da biraz hızlı geldi. Ben de geri vitese attım, başka bir pompaya gittim. Tam petrolcüye dedim 1000 lira koy mazot, baktım adam camı işaret etti. Ya dedi, özür dilerim dedi, ben çok hızlı geldim. Adamın yüzünde insanlık vardı, hanımı da yanındaydı. Vallahi bilmiyorum, Egeli bir adamdı. Ya dedim abi ya sen ne kadar değerli. Dedim ben de hızlıydım. Dedi ya ya ben hızlıydım. Dedim abi valla dedim tamam sen ne iyi adamsın, niye rahatsız oldun? Ben yapamam dedi, ben çünkü hızlı geldim. Dedi olmaz böyle. Öyle adamlar da var arkadaşlar. Neyse zemin üstü birinci kata çıktık. Ronay bu odaya yüzümüz dönükken evet geldik arkadaşlar. Geldik. Adam çok narin, temiz bir adamdı. Ege şivesi vardı adamda yani. Evet. Burası da birinci odamız. Yerdeki taşlar arkadaşlar işte bu nedir? Bu ahşaplar var burada. Burası da böyle. Ve aha haş da yüksek panjurlarımız var. Evet, panjurlarımız var. Onur kardeşim, Onur abi diye İstanbul, sana da selam. Valla çok güzel roman türküleri söylüyorsun sen de. Çok güzel ya, tam sanatçısın. Sen abide, abi neydi o manifaturayla yapmasan da işin kebap. Fasıl falan, çok değerli bir insansın. Sana da selam ve birinci odayı gösterdik. İkinci odayı da gösterdik. İkinci odayı da gösterdik. Evet.
Bu da efendime söyleyeyim ikinci odamız. İkinci odamız da bu. İkinci odamız da bu. Ve buraya geldik. Buraya geldik. Burası da ikinci odanın balkonu. İkinci odanın balkonu değil mi? Can, ikinci odanın balkonu. Değerli arkadaşlar, ikinci odanın balkonunu da gösterdik. Sonra geçtik, geçtik, geçtik. Üçüncü odamızı göstereceğiz. Üçüncü odayı da gösterdikten sonra işimiz toparlanmış olacak ya da bitmiş olacak. Evet, bu da bizim üçüncü odamız arkadaşlar, değil mi? Ronay, Ronay sen ne kadar güzel çekiyorsun. Evet, bu da üçüncü oda. Can bugün izinli. Ronay bana yardım ediyor. Ve üçüncü odayı da gösterdik. Muhterem arkadaşlar, Ronay bu banyoyu da böyle baştan sona böyle bir tesvirle oku. Evet. Ben bazen bizim oradan müzik paylaşıyorum. Bazı insanlar çok güzel bakıyor. Bazıları da diyor ki bu müziği paylaştı acaba diyor. Ya insanlar izlemez müzik işte diye başka manalar teşkil ederler. Bazı güzel insanlar da müziğin kıymetini bilir. Mesela müzik kulağa hoş geldi mi çok güzel. Ama o ön yargı iyi değil. Kimi de neyse çok konuşmayayım. Kimi de başka başka renklere giriyor. O yüzden ne kadar şanslıyız, bu ülkenin çocuğuyuz ve böyle insanlar var. Arkadaşlar burası da salonumuz, mutfağı gösterdik. Bir daha semah yap, semah yap. Evet, Çorum'a da selam. Bugün bir abla beni aradı Hollanda'da. Bir yerde çok aktif hitabın için. Vallahi çok teşekkür ederim abla. Buradan Hollanda'ya, Çorum'a da selam. Burayı da özetledik. Saygılarımla iyi günler.